Böyle bir yok, yok, böyle mal yok.
Hop, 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 hop.
Abla buyur. Çilek 5, erik 5, kayısı 5.
Satayım bir tane.
Abla 5 lira. Geldi bezelye 2,5 geldi.
Çıtır simit.
10 lira, seç ayır 10 lira ayırın bakalım.
Pazarlar şu an gözlemlediğimiz gibi değerli basın mensupları, havanın kapalı olmasına rağmen yine vatandaşımız, halkımız pazarlara rağbet ediyor. Fiyatlar tabii yine sebze meyvede biraz düşüşler mevcut. Tekstilde zaten fiyatlarımız hemen hemen aynı. Halk pazarları devamlı vatandaşımızın ilgi ve alakasını çekiyor. Bu arada daha önce de belirttiğimiz gibi bizim pazarlarımız 300 yıllık pazar. Hem cumartesi hem çarşamba Kırklareli halkı pazarlarımıza gelip alışveriş yaptıkları için sizin vesilenize buradan kendilerine teşekkür ediyoruz halkımıza. Kapalı pazarla ilgili şu ana kadar bize gelen herhangi bir tebligat, bilgi yok. Sayın Belediye Başkanı bizlerle temasa geçip, kontağa geçip bununla ilgili bilgi verirse biz de tabii sizinle bunu paylaşacağız. Şu ana bize akseden işte herhangi bir fikir belirtin, herhangi bir şeyler bize verin diye bir açıklama gelmedi. Biz de şu an bekliyoruz. Bundan önceki proje büyük bir projeydi. O projeye iki kişi girip evrak alıp teslim etmiş fakat projenin devamı gelmedi. O proje şu an iptal. Yeni projeyle ilgili de ne encümenden ne meclisten herhangi bize şu an bir bilgi aksetmedi. Biz de bekliyoruz.
Ne battı karalıyım, gözyaşlarım dinmiyor. Ezelden sevdalıyım. Neden çilem dolmuyor, gecem gündüz olmuyor.
Abi sağ ol. Çay içmeye de gel. Hoş geldiniz.